Rabbil alemin. El-Fatiha. Allah hayırlı, uğurlu, bereketli etsin inşallah. Kandiliniz mübarek olsun. Helal rızık versin inşallah Rabbim sizlere.
Evet, Buca Kaynaklar'da gerçekten örnek bir yer. Ailenizle, sevdiklerinizle birlikte gelebileceğiniz mükemmel yerlerden biri. Nirvana Kahvaltı ve Mangal Evi gerçekten mükemmel bir yer. Her şey tam anlamıyla düşünülmüş. Islandım, üşüdüm, yağmur yağdı. Efendim kapalı alanda da 24-30'a yakın grupları ağırlayacak mangallar var. Her masanın başında ayrı bir mangal var. Sizleri bekliyor. Kahvaltı da müthiş. Evet, bu işin mimarı Ali Bey ile işletmesi. Ali Bey'e mikrofonlarımızı tutacağız. Ali Bey, bu kadar mükemmel bir tesis kurdunuz. Buca'da örnek bir yer aslında. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Önce Nirvana Bahçe Azizciğim.
Evet, Nirvana Bahçe.
Heh, evet, Nirvana Bahçe olarak ona vurgu yapalım. Bahçe niye? Onu çok kısa açıklayayım. Her yer garden. Biz bahçe yaptık bu işi. Daha güzel bir şekilde olsun diye. Biz bu yola şöyle çıktık. İçimizde bir hizmet aşkı var. Normalde işimiz peyzaj. Bu işle uğraşıyoruz ama çok güzel daha eskiden geride bu işle uğraştık. Başka illerde. Gerekirse işte kendi ülkemizde, aslen Aydınlıyım kendim. Güzel bir başlangıç yaptık. Ürünlerimizin kalitesiyle, müşteri kalitemizle biz bu işi çok iyi bir şekilde başaracağımıza inanıyorum.
İzmirlileri o zaman kaynaklara bekliyorsunuz.
İzmirlileri özellikle Buca ve kaynaklardaki arkadaşlarımızı, dostlarımızı. Biz burada kimseyi müşteri olarak görmüyoruz.
Bravo.
Onlar hepsi bizim dostumuz, arkadaşımız ve bütün İzmirlileri ve çevre illerden gelecek olan arkadaşları, dostlarımızı burada ağırlamaktan mutluluk duyarız.
Kaynaklarımıza yeni bir yer kazandırıldı. Bunu yapan Ali Baba ve iş ortaklarına ve çalışanlarına çok teşekkür ederim. Nirvana Bahçe, kahvaltı ve mangal keyfi İnşallah en güzel şartlarda olacağına inananlardanım. Hayırlı uğurlu olsun. Biz de Hüseyinoğulları ailesi olarak Ali Baba ve ekibine her zaman maddi manevi destek vereceğimize şu an halkımızın içinde söz veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah güzel günlerde nasip etsin birlik beraberliğimizi.
Çok güzel bir mekan. Nirvana gerçekten misafir ağırlayan bir mekan. Kaliteli, temiz, kapalı yerde mangal, açık alanda var.
Kapalı yerde de mangalın olması güzel.
Allah bol kazanç versin. Bütün Bucaları, Buca halkına güzel bir hizmet veriyor. Buca halkı tavsiye ederim buraya gelmekten. Gönül rahatlığıyla, kalitesiyle, hijyenik siyle, misafirperverliğiyle güzel bir mekan. Bizi de davet ettiler. Geldik açılışa. Gerçekten gelip burada bu mekanda zaman geçirebilirler.
Tüm güzellikler düşünülmüş bizlerin rahat edebilmesi için en ince detaya kadar düşünmüşler. Kapalı alanıyla, açık alanıyla, çocuk park bahçeleriyle gerçekten güzel bir mekan. Tek tercihimiz burası bundan sonra.
Nirvana Bahçe Kahvaltı ve Et Mangal Salonu'nda şu an serpme kahvaltı çeşitlerimiz var. Kendin pişir, kendin ye. Ayrıyeten istedikleri zaman biz de pişirebiliriz. Soğuk mezeler, sıcak, ara sıcaklar, ondan sonra etimiz, köftemiz, tavuğumuz, her şeyimiz burada mevcut şu an. Sadece müşterilerimiz gelecek, kendileri pişirmek istiyorlarsa kendileri, bizlerin pişirmesini istiyorlarsa bizlere verecekler. Biz pişirip servis yapıp kendilerine sunacağız. Ayrıca kahvaltımız var. 25 ile 30 çeşit arası kahvaltımız. İlave olarak buna sıcaklar eksik, sıcaklar dahil ediyoruz. Ondan sonra grup kahvaltılarımız var. İstedikleri zaman gruplara kahvaltı verebiliriz. Akşamları gelip rezerve ettirdikleri halde gruplara yine aynı şekil rezerveli çalışabiliriz. Yani buraya yeter ki gelsinler. Geldikten sonra emin olun buradan bir daha vazgeçemeyecekler.
Gerçekten hizmet, yani çalıştırdığı insanlar ve yemeğindeki kaliteyle mangalından tutun sabah 25 çeşit kahvaltısı ile gerçekten harika bir yer. Ben yani bir müşteri olarak tavsiye edebilirim. Herkesin gelmesini de isterim yani. Benim